Belli ki bu kadın benim başıma çok fena bela olacak.
Lan cezası insanlar. Yemeklerini zıkkımlanırken bile 40 kişiden hizmet bekliyorlar.
Anne bu insanların başka işi gücü yok ki. Ekmek elden su gölden yaşıyorlar. Baksana şimdi boşluktan bir de benim hayatıma el uzattılar.
Ha, yok öyle ya ama. Eğer bunlar hala böyle saçmalamaya devam ederlerse seni alırım çeker gideriz buradan. Bu ne rezillik be? Bu ne rezillik? 2 kuruş para için hizmetçi ettiler bizi. Ama ben yapacağımı biliyorum. Eğer böyle devam ederlerse biz gideriz evimizi satarız kızım. Tamam mı? Oradan hakkımıza düşen parayla bir kiralık ev tutarız. Gerisi de Allah kerim ya.
Anne tamam sakin ol. Gerekirse ben Kerim'le konuşurum.
Ne? Artık sen konuşamazsın. Kerim Bey'le gidip ben konuşacağım. Yahu insanda izzeti nefis olur be. İnsan babanın hatırı için böyle davranmaz. Ama niye davranıyorlar? Seni kıskanıyorlar. Senin güzelliğini çekemiyor bunlar. Seni görmek bile istemiyorlar ki evin içinde.
Ben bunların benimle ne derdi olduğunu o kadar iyi biliyorum ki anne.
Nesrin, Kerim Bey seni çalışma odasında bekliyor. Konuşacakları varmış. Duymadın mı beni?
Ay duydum. Sağır değilim. Tamam geliyorum şimdi.
Kesin anası seni evlendirmek istediğini söyledi. Kalk beraber gidiyoruz.
Anne yok yok yok. Gerek yok. Yani ben bunu kendim halledeceğim. Ayrıca bütün gün boş boşuna asabını bozmuşsun. Kimse beni zorla evlendiremez. Sen şimdi otur burada benden haber bekle.
Elim ayağım titriyor vallahi sinirden.
Söyledin mi Nesrin'e?
Söyledim.
Kızından sonra Fatma da hiç iş yapmamaya başladı.
Hadi sen bırak, ben hallederim kalanları.
E sen de yeterince yoruluyorsun zaten.
Olsun, ne olacak Meryem teyze?
Yemek yediniz mi Meryem Hanım?
Yemek yemeye daha vakit bulamadık Fatma.
Ha, doğru. Sanki bu evde yemekler saray ziyafeti gibi. Ayol günün yarısı yemek hazırlamakla geçiyor.
Bir şey mi oldu?
Oldu Fatma. Kızından sonra sen de hiçbir iş yapmamaya başladın. Bugün bütün gün odandan çıkmadın. Nedense bir türlü burada çalıştığınızı kabullenmek istemediniz. Bir salata yap dedim, onu bile yapmadın.
Ay Allah aşkına Meryem Hanım. İyi ki bugün çalışmadım yani. Ayol hastayım dedim. Halim yok dedim.
Yok yok. Aa, bu böyle olmayacak. Siz varsınız diye dışarıdan yardım almıyoruz. Ama ben Selda Hanım'la konuşacağım. Genel temizlik için gündelikçi isteyeceğim.
Bana baksana sen. Benim tepemin tasını attırma. Zaten sinirim tepemde. Eğer fesatlık yapmak istiyorsan git yap. Senden korkacağımı mı zannettin be?
Geldiğiniz günden beri senin ve kızının sorunları hiç bitmedi. Ne yani? Buraya gelirken <laughs> evin hanımı falan mı olacağınızı zannediyordunuz? Sizin mutsuzluklarınızdan, herkese böyle laf sokuşturmanızdan bıktım usandım artık.
Hepiniz Nesrin'i kıskanıyorsunuz değil mi? Kızımı kullanmana izin vermediğim için böyle yapıyorsun değil mi? Hırs içindesin. Nesrin'in senin hakkında söyledikleri her şey doğruymuş. Şimdi çok iyi anlıyorum. Sen bu lafların hepsini hak etmişsin.
Doğrusu Meryem'in hak ettiği laflar neymiş merak ettim. Evet, cevap bekliyorum. Az önce kızının sözleriyle gururlanıyordun. Ha Fatma Hanım? Şimdi niye söylemiyorsun?
Önemli bir şey değil Sultan Hanım. İş için çıkan böyle saçma sapan bir tartışma işte.
Meryem, bitki çayımı hazırla.
Tabii, tabii hemen.
Ben bahçeye çıkıp biraz hava alacağım.
Ben de o zamana kadar hazır ederim Sultan Hanım.
Of, nereye koydum ben bunu?
Kerim Bey, benimle konuşmak istemişsiniz.
Gel Nesrin otur. Ne o? İyi görünmüyorsun.
Bugün eski mahalleme gittim de.
Niye böyle bir şey yaptın Nesrin?
Çocukluk arkadaşım Zeynep pek iyi değil. Onu görmeye gitmiştim.
Cem'le Akif oradayken oraya gitmen hiç doğru değil.
Zaten Cem'le karşılaştım.
Sana bir şey yapmadı değil mi?
Hayır. Onun tek derdi para. Tutturdu bana illa maaşını vereceksin diyor.
Ahlaksız herif. Yani Hikmet gibi bir adamın nasıl böyle bir oğlu olabiliyor inanmıyorum gerçekten.
Biliyor musunuz? Bugün bir kez daha Allah'a şükrettim. Burada kaldığım için ve hayatımda sizin gibi güvenilir bir insan olduğu için.
Nesrin, ben annenle senin rahat etmen için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ayrıca sen istemedikçe buradan seni kimse gönderemez. Bunu sakın unutma. Çünkü ben senin kendini burada güvende hissettiğini biliyorum.
Aslında bunun evle pek bir alakası yok. Ben sizin yanınızda kendimi güvende hissediyorum.
Nesrin, seninle konuşmak istememin nedeni Akif. Adam buraya gelmiş ve kapının önünde birlikte konuşmuşsunuz.
Evet.
Ne konuştunuz? Nesrin, benim bunu bilmem gerekiyor. Bak ailem burada yaşıyor. Anladığım kadarıyla adam hiç normal bir adam değil. Hem seni hem de ailemi tehlikeye atamam. O yüzden bu herif burada dolaşmaya devam ederse polis çağırmak zorunda kalacağım.
Beni bir daha asla rahatsız etmeyecek. Kendisiyle konuştum. Onu kesinlikle istemediğimi söyledim. Hatta bugün kahvenin önünden geçiyordum. O da oradaydı. Yanıma bile gelmedi. Kerim Bey, Akif'le konuştuğumu size Mehmet mi söyledi?
Evet ama zaten kamera kayıtları düzenli olarak Ali'ye gönderiliyor.
Doğru.
Sence bu adamın bu kadar kolay pes etmesi tuhaf değil mi?
Bence başının belaya gireceğini anladığı için vazgeçmek zorunda kaldı. Kerim Bey, eğer başka bir şey yoksa ben...
Yok, hayır.
Kerim Bey, içecek bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Peki.
Allah'ım ben neler düşünüyorum ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.